Depresyon yaratan çalışma ortamlarıyla alakalı bir haber. E, Level beş haber, Level beş. Bu artık B iki plus diyebileceğim bir seviyede. Neredeyse ileri seviye bir haber. E, o yüzden o kadar kolay bir haber değil. Başlayalım bakalım. Toxic workplaces. Toxic workplaces, yani toxic normalde zehirli demek. Burada zehirli iş yerleri gibi bir şey demiş oluyor. Ama toxic artık biraz farklı bir anlamda kullanılıyor. Toksik zehirli iş yerleri değil de, gerçi Türkçe'ye de bunu zehirli, negatif falan diye çevirenler oluyor. Toksik şey şeklinde kullanılıyor. Diyelim ki toxic friends diyorlar mesela İngilizce'de. Bu şu demek. Toksik bir friendiniz olduğu zaman, bir arkadaşınız olduğu zaman işte sürekli negatif davranan, e, yanında olduğunuzda ve sonra yanından ayrıldığınız zamana göre artık enerjinizi düşüren, ondan sonra yani size faydası olmayan, zararı olan arkadaşlar, kişiler, bunlara toxic deniyor. Toxic people. Mesela bu aynı şey toxic workplace. Hani böyle bir iş yeri de toxic workplace olmuş oluyor. Yani sürekli bu burada çevirirken çevirmeyeceğim. Toxic deyip devam edeceğim. Normalde zehirli demek ama burada o anlama bu anlama geliyor. Research reveals to- toxic workplaces are uh, hazardous to mental health. Araştırma ortaya çıkarıyor. Reveal ortaya çıkarmak demek. Araştırma ortaya çıkarıyor. Neyi? Toxic workplaces, toxic iş yerleri are uh, hazardous. Bu şey demek. Tehlikeli, zararlı gibi anlamları var. Tehlikeliymiş, zararlıymış. Niye? Neye? To mental health. Mental zihinsel demek, zihin demek. Yani zihinsel sağlığa zararlıymış. A year-long study from an Australian university found that full-time workers who work for companies that uh, do not prioritize mental health are three times more likely to suffer from depression. Şimdi bayağı ciddi bir fark var. E bu arada ben bu okurken de artık sizin biraz anlayabiliyor olmanız lazım okuduğum şeyleri. Sadece okurken sadece telaffuzuma dikkat etmeyin artık. Sizin seviyenizde telaffuzunuzda falan bir sıkıntı olma ihtimali çok yok. Telaffuza dikkat edin arkadaşlar varsa. Ben okurken de yine anlama dikkat edin, anlamaya çalışın. Ondan sonra ben cümleyi ayrıntılı yorumlarken de bakın bakalım siz doğru anladınız mı ben direkt okuduğumda? Yoksa yanlış anladıysanız da neyi yanlış anlamışsınız? Onlara dikkat edin ki kendiniz bir şey okurken, kendiniz bir şey duyduğunuzda ilerleyen zamanlarda o şeyi yanlış anlamayın. Anlamayın. Tamam? Devam edelim. Ne diyor burada? Bir yıl uzunluğunda, a year long study, bir, bir yıl süren bir çalışma from an Australian university, bir Avustralya üniversitesinden bir çalışmaymış bu. Found, buldu, that full-time workers, tam zamanlı çalışanlar, who work for companies, şirketler için çalışan, tam zamanlı çalışanlar ama nasıl şirketler için çalışan? Companies that do not prioritize mental health.
Zihinsel sağlığa öncelik vermeyen, prioritize öncelik vermek demek. Priority öncelik, prioritize öncelik vermek. Zihinsel sağlığa öncelik vermeyen şirketler için tam zamanlı çalışan insanlar are three times more likely. üç kat daha muhtemelmiş. Likely, bu da bayağı kullanılan bir kelime, muhtemel demek. üç kat daha muhtemelmiş to suffer from depression. Suffer from depression yani depresyona girmeleri demek. Suffer from bu negatif şeylerde kullanılıyor. Suffer aslında çekmek yani ama acı çekmekteki o çekmek gibi bir anlamı var suffer'ın. Direkt acı çekmek gibi anlamları da var. Ve bir hastalıkla beraber kullanıldığında o hastalığı çekmek, o hastalığı yaşamak gibi anlamları oluyor. Mesela suffer from cancer desem kanser olduğu anlamına geliyor bir insanın bu. Burada ne diyor? üç kat fazla depresyon e, ihtimali. Researchers examined the negative effects of toxic workplaces on health. Bu arada üç kat çok acayip <laughs> fazla bir oran artışı. Ama normal yani. Hayatımızın büyük oranını işte geçiriyoruz, çalışarak geçiriyoruz. E, hayatınızın büyük oranını geçirdiğiniz yer sıkıntılı bir yerse <laughs> doğal olarak depresyona girme ihtimaliniz artıyor, değil mi? O yüzden buna çok dikkat etmek lazım. Yani en başlarda özellikle bazen insan istediği gibi iş bulamıyor vesaire ama kabiliyet seviyenizi arttırdığınız zaman gittikçe yani böyle yerlerde uzun yıllar boyunca durmamanız gerekiyor. Uzun yıllar boyunca duruyorsanız çok çok istisna insanlar haricinde biraz sizin suçunuz olmuş oluyor. Ayrılmaya cesaret edemiyorsunuz. Başka iş belki yeterince aramıyorsunuz. Bulamıyorum diyorsanız demek ki kendi kabiliyetlerinizi yeterince geliştirmiyorsunuz ki başka iş bulamıyorsunuz. Bahane bulmamak lazım. Böyle yerlerden çıkmak için gerekeni yapmak lazım. Şu anda da böyle bir yerde çalışıyorsanız. Researchers examined the negative, negative effects of uh, toxic workplaces on health. Araştırmacılar examined. Examine incelemek demek. Exam sınav demek. Examine incelemek. Araştırmacılar incelediler the negative effect of toxic workplaces. Toksik iş yerlerinin negatif e, effect etki demek. Negatif etkilerini incelemişler on health, sağlık üzerindeki. A toxic workplace has poor management, bullying and the failure to consider mental health issues. Toksik bir iş yeri diyor. Has poor management. Management yönetim. Poor management, şimdi poor'un fakir anlamını biliyorsunuz ama burada bir karışıklık olabilir biraz. Poor'un fakir anlamı var. Poor'un kötü anlamı da var. Veya birkaç farklı anlamı birine acıdığınızda da kullanabiliyorsunuz. Oh, poor guy dediğinizde ya yazık adama gibi bir şey demiş oluyorsunuz. Fakir adam demiyorsunuz gerçekten. Burada ama kötü anlamında kullanılmış. Diyor ki toksik bir iş yeri iş yerinin diyor has poor management. Kötü management yönetim. Kötü yönetimi var. Bullying, bullying Ezme demek, ezme. İnsanlar birbirini eziyor. Diyelim belki daha üst pozisyondakiler daha alt pozisyonlardakini eziyor veya insanlar gruplaşıp başkalarını yalnız bırakıyor, eziyor falan. Bunlar hep bullying oluyor. And a failure to consider mental health issues. Failure, başarısızlık. Neyde başarısızlık? Failure to consider. Consider hesaba katmak demek. Zihin sağlığı meselelerini, issue mesele veya konu. Zihin sağlığı meselelerini hesaba katmayı, e, hesaba katmakta da yine başarısızmış bu toksik yerler. The researchers say if employees are unhappy at work, mistreated or burnt out, their productivity will suffer and absenteeism will, will, will rise. Araştırmacılar diyor ki eğer çalışanlar, employee çalışan, eğer çalışan employer işveren, employ işe almak. Araştırmacılar diyor ki çalışan, eğer çalışanlar işte mutsuzsa, mistreated or burnt out, treat birine birine belli şey, treat muamele etmek. Başka anlamları da var ama burada muamele etmek anlamında kullanıyoruz. Treat muamele etmek, mistreat kötü muamele etmek. Ne diyor yani burada? Eğer çalışanlar işte mutsuzsa, kötü muamele görüyorlarsa, or burnt out veya burnout olmuşlarsa, burnout olmak Türkçe'de buna bitmişlik sendromu gibi bir şey diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ya açıklaması şu burnout'un. Hani bütün gün böyle yataktan çıkmak istemediğiniz, hiçbir şey yapmak istemediğiniz, bayağı kendini sürükleyerek bir şeyler yapmak veya da mesela dışarı çıkmak istemediğiniz, biri dışarı çağırıyor sizi. Aslında yapacak hiçbir şeyiniz yok. Evde boş boş duruyorsunuz ama ya dışarı çıkasım yok, gelmeyeceğim diyorsunuz. Veya belki biri arıyor, telefonu bile açmak istemiyorsunuz. O moda hiç girdiniz mi bilmiyorum. Ama girdiyseniz eğer o burnout oluyor. Yani böyle bir durumdaysanız diyor, mutsuzsanız işte, kötü muamele görüyorsanız veya artık burnout durumuna geldiyseniz diyor, ne olur diyor, e, ne, ne olur diyor bu araştırmacılar diyormuş bunu. Their productivity will suffer and uh, absenteeism will rise. Onların diyor verimliliği, productivity verimlilik, verimliliği will suffer. Verimliliği kötü etkilenir. Suffer az önce acı çekmek, çekmek gibi anlamlarını söylemiştim. Burada yani kötü yani suffer temelde. Burada kötü etkilenir demiş oluyor Türkçe yorumladığımızda. And absenteeism will rise. Absent yok demek. Birinin olmaması. Bilmiyorum, çocukken <laughs> İngilizce dersinde falan özellikle yoklama alınırken böyle e, absent falan diyor muydunuz olmayanlar için? Ben hatırlıyorum küçükken böyle yaptığımızı. Absent birinin olmaması demek. Absenteeism olmama durumu gibi bir şey şeklinde yorumlayabiliriz. Ne diyor yani? Verimlilikleri kötü etkilenir, düşer ve devamsızlık, devamsızlık diyelim, devamsızlık artar, yükselir. Rise yükselmek. Eğer toksik bir yerse yani diyor. The lead researcher said mental health issues at work could be attributed to poor management. Lead researcher, lead Lider demek yani burada lead researcher ön, e, bu araştırmaya önderlik eden, liderlik eden araştırmacı demek. Zaten lider kelimesini düşünün. Lider İngilizce'de mesela leader, leader, lider. Lead de önderlik etmek, liderlik etmek demek. Yani buradaki e, bu araştırmacıya öncülük eden araştırmacı said, demiş ki mental health issues at work, işte zihinsel sağlık sıkıntıları, issue sıkıntı gibi anlamları da var. Mesele, sıkıntı, o tip anlamları var issue'nun. Issues at work could be attributed. Bunun e, bundan pay verilebilir. Attribute burada pay vermek gibi e, bir anlamı var. Tam Türkçe ne demiş? Bağlanmak, dayandırmak. Aynen, dayandırılabilir diyelim. Bunlar dayandırılabilir diyor. Neye dayandırılabilir diyor? To poor management. Kötü yönetime dayandırılabilir diyor. She said, o dedi ki evidence shows evidence <laughs> bazen görüyorsunuz ben de oluyor okuyamıyorum. Uh, evidence shows that companies who fail to reward or acknowledge their employees for hard work, impose unreasonable demands on workers, and do not give them autonomy are placing their staff at a much greater risk of depression. Şimdi bu cümleden mesela ne anladınız? Ben okumadan. Bayağı da zor cümle. Buradaki belki en zor cümle. Şimdi buradan size hatta madem öyle bir şey yapalım. Buradan size bazı kelimeleri söyleyeceğim. Bilmeyebileceğiniz belki. Sonra bir daha okuyacağım. Anlamaya çalışın. Tamam. Evidence kanıt. Acknowledge kabul etmek. Impose dayatmak. Unreasonable mantıksız. Demand talep. Autonomy serbestlik. Aynen bunlar. Burayı belki bir geri sarın, bu, bu kelimeleri bir, bir kere daha dinleyin. Bu, bu buydu, bu buydu. Ha tamam deyin. Sonra bir daha bir okuyacağım şimdi. Anlamaya çalışın. Bakalım ne kadar anlıyorsunuz. Evidence shows that companies who fail to reward or acknowledge their employees for hard work, impose unreasonable demands on workers, and do not give them autonomy are placing their staff at a much greater risk of depression. Ne kadar anladınız? Bayağı çok kolay bir cümle değil ama en azından orta seviye olmanız lazım bu haberleri izliyorsanız. Direkt ileri seviyeye yakın olmasanız bile, çünkü benle beraber izliyorsunuz. Seviyenizin üstünde izleyebilirsiniz o yüzden. Ee, benle <laughs> beraber yapıyorsunuz. Ama temel seviyede bu haberleri izliyor olmamanız lazım açıkçası. Ee, bakalım ne kadar anladınız. Şimdi ben ayrıntılı okuyacağım. Doğu yanlış anladığınız yerleri belki biraz daha bir geri alın. Tekrar açıklamamı dinleyin vesaire. Kendiniz burayı neden yanlış anladınız ona emin olun. Bir daha yanlış anlamayın bir dahaki seferleri. Yani bir seferde belki olmaz ama birkaç seferde oturur bunlar üstüne çalıştığınız zaman.
Kanıt, evidence kanıt. Kanıt gösteriyor ki, neyi gösteriyormuş kanıtlar? That companies, şirketler who fail to reward or acknowledge their employees for hard work. Nasıl şirketler? Şimdi bir bilgi veriyor. Fail to reward or acknowledge. Ee, ödül vermeyen veya acknowledge yani takdir etmek diyelim burada. Aslında iyi çalışmasını görmek ve kabul etmek, ya helal olsun demek aslında. Bu acknowledge, kabul etmek oluyor. Birinde çalıştıysa çalıştı, hiç kimsenin umurunda bile değil. Kimsenin sizin çalışmanızı gördüğünü bile hissetmiyorsunuz. Umurunda olduğunu hissetmiyorsunuz. O zaman they don't acknowledge. Mesela. Ne diyor? Nasıl şirketler diyor? Kanıtlar gösteriyor. Neyi gösteriyor? Şirketler, hangi şirketler? Ödül vermeyen veya kabul etmeyen, takdir göstermeyen, neye takdir göstermeyen ve ödül vermeyen? Their employees for hard work. Çalışanlarının e, iyi çalışmalarını, sıkı çalışmalarına ödül vermiyorlar. Bir takdir etmiyorlar, takdir göstermiyorlar. Böyle şirketler ve başka ne yapan şirketler? Impose unreasonable demands on workers. Dayatan, ne dayatan? Mantıksız, saçma, <laughs> abartı talepler çalışanlarına dayatan şirketler. And do not give them autonomy. Ve onlara hiç serbestlik vermeyen şirketler. Otonomi, serbestlik. Yani her yaptığınıza karışılıyor. Kendiniz hiçbir inisiyatif, inisiyatif diyelim hatta. Kendiniz hiçbir inisiyatifiniz olduğunu hissetmiyorsunuz diyelim. Veya çalışan hiçbir inisiyatif olduğunu hissetmiyor. O zaman they, they don't have any autonomy olmuş oluyor. Bu tip şirketler are placing their staff at a much greater risk of depression. Yerleştiriyorlar their staff elemanlarını, staff eleman, at a much greater risk of depression. Çok daha yüksek bir depresyon riskine koyuyorlar diyor. Yerleştiriyorlar demeyelim, koyuyorlar diyelim. Yani burada özellikle şeyde sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Şimdi şu kısmın şeyini anlamanız lazım. Şimdi evidence shows that companies who fail to reward. Şu virgülden sonraki şeyler, işte ödül vermeyen şirketler, impose hani mantıksız şeyler isteyen şirketler, hep şu şirketlerden bahsediyor hala. Şu virgülde listeyi sıralıyor. Siz bu virgülden sonra ayrı bir cümle olarak düşünürseniz, ne alaka derseniz o zaman sıkıntı yaşarsınız. Hep şunun devamı. Companies who impose, companies who fail da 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 da. Companies who impose nokta nokta nokta. Companies who do not give autonomy nokta nokta. Hepsi şu companies aslında. Onu yakalayamadıysanız eğer burada sıkıntı yaşarsınız. Devam edelim. She added that bullying negatively <coughs> pardon. She added that bullying negatively affects both the victim and the, and the perpetrator and can lead to burnout. O ekledi diyor. Bu lider olan araştırmacı eklemiş. Neyi eklemiş? She added that bullying bullying yani ezme olayları. Ezme diyor. Bir insanların birbirlerini ezmesi, bir şeyler yapması negatively affects both the victim and the perpetrator. Perpetrator. Negatif etkiliyor diyor. Bu affect etkilemek. Yukarıda da vardı. Bunun madem farkını söyleyeyim size. Şu E ile yazılırsa eğer etki oluyor. A ile yazılırsa eğer etkilemek oluyor. Bunu söylüyorum ama karıştıracaksınız, size söyleyeyim yine. <laughs> Neyse.
Bir, ne eklemiş bu araştırmacı? İnsanların birbirini ezmesi, şey yapması negatif etkiliyormuş. Kimi? Both the victim and the perpetrator. Hem kurbanı, victim kurban demek burada. Yani bu şeye maruz kalan kişiyi. Hem de perpetrator da suçu işleyen, bunu yapan kişiyi iki, iki tarafı da negatif etkiliyor diyor. And can lead to burnout. Ve burnout'a sebep olabilir diyor. Burnout'un ne olduğunu yukarıda açıkladım. Depression affects over two hundred sixty million people worldwide and causes many people to take their own lives. Bu bayağı ciddi bir cümle. Depresyon etkiliyor diyor. Over two hundred sixty million people worldwide. iki yüz altmış milyon, milyondan fazla insanı worldwide, dünya dünyaca, tüm dünyada yani toplamda. Yani dünyada şu anda <laughs> iki yüz altmış milyondan fazla depresyonda olan insan varmış. Baya baya sıkıntı. And, co- and causes many people to take their, their own lives. Ve sebep oluyor diyor. Cause sebep olmak. Sebep oluyor diyor. Neye sebep oluyor? Many people, birçok insanın to take their own lives. Take almak, own kendi demek. Kendi hayatlarını, kendi canlarını almalarına sebep oluyor diyor depresyon. Yani bu depresyonu anlaması da zor depresyon olmayan insanların. Çünkü e, psikolojik bir şey. Özellikle ağır depresyonda adam hayatta hiçbir şeyden zevk almıyor vesaire. Bunu anlamamız da zor. Çünkü yani fiziksel bir hastalık olsa biz de fiziksel hastalıklarımız oluyor illa. Yine bir empati kurabiliyoruz, anlayabiliyoruz ama psikolojik bu sefer anlayamıyor bile insan çok. Ama bayağı sıkıntı yani çünkü iki yüz altmış milyondan fazla var diyor. Hiç az, bayağı fazla. Çok çok sıkıntı bir şey. Bu konuda bilincin artması lazım. Psikolojik hastalıkları olan araştırmaların ilerleyen zamanlarda inşallah artması lazım. E, bu o kadar kolay bir haber değildi. Öyle aşırı aşırı zor da değildi ama sıkıntılı biraz bazı kelimeler vardı. Eğer isterseniz, vaktiniz varsa bir de haberi kendiniz okumayı deneyin. Bakalım, bakın bakalım okuyabiliyor musunuz? <laughs> Benimle beraber yeni okudunuz ama bakın bakalım kendiniz okuyabilecek misiniz? E, ondan sonra da diyelim okuyamadığınız cümlelerde yine videoya bakabilirsiniz. Hangi ben nasıl okumuşum o cümleleri vesaire. Sonra da sonraki videodan devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.